Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Parking bölüm 1 RP yapıyoruz. Hadi başlayalım. Kanala abone olup bildirim tümü deyip bir de beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım ki.
Evet, yine beni unuttu. Muhteşem.
Ve yanımda Eda'yı var. Hoş geldin Ede.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yeni arabamı aldım. Çok güzel arabam. Gideyim de biraz taş basıyor, onu kontrol edelim. Sonunuzdan gidiyorum. Hayır, fren patladı, duramıyorum. Pa.
Lan, kaza oldu. Aha. Bu bizim Ahmetcan değil mi? Ahmetcan, iyi misin? Ahmetcan.
Öleceğim sanırım.
Ahmetcan.
Efendim.
Kendine gel.
Hastaneye düştü beni.
Tamam, götüreceğim, götüreceğim, sakin ol. Aa, hastane hızlı hızlı hızlı. Hızlıca gitmem lazım. Ahmetcan iyi misin? Bilincini açık tut.
İyiyim sanırım.
Sanırım ama hiç iyi görünmüyorsun. Hızlıca gitmem lazım.
Ne oldu lan bana?
Geldik. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı, geldik, geldik.
<laughs>
Geldik. Kurtaracağım seni Ahmet. İçinde şüphe olmasın. İn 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 arabadan in. Gel buraya. Gel. Ahmetcan bilincini açık tut.
İyiyim, iyiyim. <laughs>
Arkadaş. Nasıl bir kaza oldu ya bu? Acil yaralı hasta var. Kaza yaptı.
Ne oldu, ne oldu? Beyefendi ne oldu? Ne oldu? Hoş geldiniz. Geçmiş olsun, ne oldu?
Hasta kaza yaptı. İyi durumda değil. Bilincini açık tutmaya çalıştım ama durumu hiç iyi değil.
Hemen setleri ileteyim, hemen taşıyayım. Yatayım şunu hemen hastaneye. Siz burada bekleyin. Sakın hastaneye saat ocağına değmeyin. Yoğun bakıma.
Tamam. Tamam. Arkadaşım iyi olacak değil mi?
Hocam merak etmeyin, siz oturun orada.
Tamam.
Sonra doktor çıkar. Beyefendi.
Efendim.
Da arkadaşınız iyi durumda. Sadece alnını direksiyona vurmuş. O da kemer bağlı olduğu için hayatta durmuş. Şanslısınız.
Tamam. Tamam. Kaç kilo hastaneden çıkar?
Yarın plan hastaneden çıkar. Geçmiş olsun.
Tamam. Sağ olun.
Bir gün sonra. Kardeşim.
Ahmetcan.
Efendim tam benim.
Sonunda iyileşmişsin.
Hey ya.
İyi Ahmet. İyi ki iyileşmişsin ama sana kötü bir haberlerim oldu.
Ney?
Senin araba mefta olmuş. Gel gel.
Aynen biraz öyle oldu sanırım.
Arabadan siyah duman çıkıyor Ahmet.
Neyse yaptığım artık.
Yaptırırsın. Yaptırırsın ama benim arabamın yanına gitmek lazım ilk önce.
Tamam.
Atla gidiyoruz. Evet. Yine ucuz yırtmışsın ha. Şanslı seni.
Nasıl olmuş?
Kafana direksiyona çarpmışsın. Sadece bu.
Allah'tan kemerimi bağlamışım ha.
Aynen.
Yoksa camdan fırlamıştım.
<laughs> Ahirette Ahmetcan'la beraber oyun oynarken biz. Neyse Ahmet.
Frende de sorun var.
Yavaş Ben yavaştan şöyle kendi arabamı alayım
Evet.
ve gidelim. Nereye gidelim?
Bilmiyorum ki.
İlk önce bir tamirciye gidelim bence.
Bence de kaç milyar gidecek, çok merak ediyorum.
Bence çok merak etme.
Neyse, benim burada tanıdığım bir tamirci vardı, ona dört yer.
Götürek götürek. İndirim yapar inşallah.
İnşallah. Çünkü en az 1 milyar tutar bu araba.
Oo, sen 1 milyar unut. 1 milyara iyi sen bulabilirsen yine şanslısın. Ustaya bakıp bakayım arabanda bir şey var mıymış.
Selamünaleyküm Orhan dede. Orhan abi iyi misin? İyiyim yeğenim, iyiyim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne oldu söyleyin bakayım. Ya sorma Orhan dede, Orhan abi.
Orhan
Ben de azar geçirdim. Arabanın önü pet. Ona sen bir yapar mısın ya bunu?
abi ben Ahmetcan büyük kaza geçirdi. Arabası pert oldu. Bize bir şey yaparsın herhalde. Tanıdıksın hani.
Yaparım yeğenim, yaparım. Siz sadece arabayı gelin deyin alın.
Tamam.
Ben böyle şey sordum abi. Orhan abi sen bunu yaparsın. Hadi de dedet.
Gel Ahmet biz gidelim. Eve gidelim mi?
Dedet.
Dur.
Hiç beklemiyordum bunu.
Neyi? Ya dur, arabaya binemedim. Şimdi bindim. Neye gülüyorsun?
Ben şey yazsana.
Ne?
Aha. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ne oldu?
İşçi oturduk biz burada.
Ya. <laughs> Neyse Ahmet. Yan koltuğa otur lan. <laughs> Bir de seninle uğraşamayacağım şimdi.
<laughs> Hadi dedet.
Hele şükür. Dur.
Kolay gelsin Orhan abi. İyi günler. Sağ ol yeğenim, sağ ol. Size de kolay gelsin. Ne oldu ya?
Orhan abi bizi dövmezse iyidir, hadi gidelim. 2 saattir kapısının önünde.
Girebileceğiz mi?
2 saattir kapısının önünde dikiliyoruz.
Hadi gidelim biz, ne dersin?
Hadi biz yavaştan çiğek buradan Ahmetcan. Kaç.
Bence inşallah bize dönmez. Çıkmaz otel girmeseydin iyiydi.
Doğru.
Ahmetcan buradan çıkarız ya. Şunu yemekleri.
Orhan abinin çığlıklarına zarar verme bu arada. Yoksa bizi sopa pompalı tüfekle kovalar, haberin olsun.
Farkındayım, farkındayım.
Ben yaşadım bu olayı çünkü.
<laughs> Orhan abi böyle bir adam. Ama seviyorum ya adamı.
Aynen, adam kaç yılı dostumuz ya.
Yani. Bak düşün, ben araçlarımı tamir ettirirken BMW servisine değil Orhan abiye bırakıyorum.
<laughs>
<laughs> O kadar yakın. Adam BMW servisi gibi. Aha yolu kaçırdık. Dön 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 dön.
Valla Orhan abi de işte büyütmüş. Tırlar mırlar almış değil mi?
Ben Orhan abi hiç böyle beklemezdim vallahi.
Adam bizden de zengin çıktı.
Ya.
Altımızda Mercedes, Mustang pardon BMW varken biz onun yanında hız deriz, hız deriz.
Öyle duruyor dayı. Evet.
Ay anam, evet evet.
Hadi.
Ben şu tipe bir yem vereyim de deyim.
Evet. Çok güzel.
Tipiş. Hoş. Ne diyorsun? Ay ben seni yiyeyim.
Köpeğin ismi Köpüş mü?
Çattım onu. Tipe daha isim tanıtamadım.
Tamam.
Yeni aldım çünkü.
Aha. Merhaba Köpüş. Lan köpüş büyümüş mü? Bu ne?
Benden ya. Sosis töpe bu, haberin var mı?
Köpüş gel oğlum. Gel oğlum. Köpüşe bak be. Tosun tosun.
<laughs>
Neyse.
Benim biraz yorgunum ya.
Benim uykum geldi. Hadi görüşürüz.
Uyuyacağım ben de.
Niye?
Aa, geçemiyormuş buradan.
Uf. Ay.
Ay. Nam nam nam. Yarın arabamı da alacağım.
Bir gün sonra.
Günaydın.
Ahmetcan ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım ya?
Bugün senin arabayı almaya gidiyoruz ha.
Aynen. Kaç lira tuttu acaba?
Bilmiyorum. Hesaplı tuttuğu kesin Ahmet. Sen yavaştan eline al paralarını.
Aynen aldım zaten. Arabayı ben sürüyorum bu arada.
Tamam sür. Çıkamıyorum.
Nereden çıkamıyorsun?
Tamam çıktım, geliyorum. Evet. Aracın kapısı açıl. Bin araca.
Pindim mi?
Bindim bindim, yürü. Bak kendi aracın gibi sürme ha. Geri vitesi taksana oğlum. Allah Allah.
Oh, ne oldu oğlum buradan? Oyun bana deyip bizi burada ışınlandı.
Ahmetcan, Ahmetcan. Neyse. Gidelim Orhan Usta'nın yanına.
Fren fren fren.
Ay! Anne bir şey söylüyor.
Freni bir battı olan abinin yanına değmişti mi?
Frenlere baktırayım.
Yoksa sen de al.
Lan dur, Tokyo drift yapa yapa geliyor. <laughs> Araba gitti, araba gitti.
Ama hiçbir şey olmadı dayı. Hayal sürdüm sadece. Oh, bizim şampiyon burada.
Hay yapacağın işi. Neyse. Şampiyonmuş.
Orhan abi kolay gelsin, yaptın mı bizim arabayı?
Benim arabada bir şey var mı lan? Bakayım.
Yaptım yeğenim, yaptım, hoş geldiniz.
Tamam yok.
Arabanın adı yeğenim, hayır. Tüye yatır lan. Orhan abi bizim borcumuz kaç şey oldu ya?
Orhan abi bak tanıdığız. Yap bir şeyler be.
Yeğenim sizi sevgimden 500.000.
Ne?
Oğlum sus. 1 milyonmuş lan araba yaptırmamız.
Ahmetcan yürü, arabayı al kaç.
Neyse Orhan abi sana e-mailini atarım. İban'ını atarım.
Pek sanmıyorum ama hadi neyse.
Atacağım atacağım, merak etme.
<laughs> İnşallah. Neyse hadi gidelim ya. Of.
Oğlum ben neredeyim? Ha, buradayım.
Çıkacağı yeri bilmiyor daha. Biz buna ne yapacağız?
Oğlum sus, 2 gündür hastanedeyim.
<laughs> Belli oluyor sürüşünden. Abi nereye gidelim?
Bilmiyorum da bu arabanın önü değiştirendi diye, tampon değiştirendi diye satacağız.
Abi.
Hıh.
Abi.
Efendim.
Ahmetcan.
Efendim.
Şey yapalım mı? Çöle gidelim mi abi? Orada gezeriz.
Olmasa ne yapak biliyor musun?
Ne yapalım?
Olmasa şu arabayı satarım. Tamam mı?
Ne alacaksın?
Bu arabayı mesela tapadan atacağım 1 milyar ya. Bir tane çiftlik alalım bu araba mesela diyorum.
Ne? Bu arabayı satacaksın, ne alacaksın işte o lazım.
Bir çiftlik alalım. Sonra hayvan alalım. Bir tane de kamyon gibi bir şey alalım. Sat, hayvancılığa başlayalım. Ne dersin?
Boş ver abi ya. Yollar daha eğlenceli. Bas gaza!
İnşallah biraz da geçirmem. <laughs>
<laughs> Abi senin düzgün sürmediğin için olabilir mi?
Ya yok, tam arabanın bir sorunu var. Çok kayıyor.
Abi senin araba basık ya ondandır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Frenim patladı ya da zarar geçirdim.
He.
Onun da bence böyle araba başladı ya, hopladığı için böyle şey oldu bence. Fren bağlatanı derdi.
Olabilir.
Oradan patladı.
Abi nereye gittin ya?
Ya sonra şu ortaya ev attım taş TL.
Abi beni şu karşıdan benzin alayım ben. Sen git yoluna, ben benzin alıyorum.
Tamam.
Şöyle dolduralım depomuzu. Oh be abi. Hadi be. Full depo kaç lira tuttu? 68 lira tuttu.
İyiymiş.
Deponun yarısı vardı zaten. İyi iyi. Bugün de kazıklanmadık. Güzel.
Oğlum benim Mustang öyle bir yatıyor ki. Tamam mı? Yarım depo 88 TL.
Nasıl yani?
Oh oh. Abicim seninki de birazcık tutumsuzmuş. Ben kendi aracıma çok yakıyor diyordum da seninki daha tutumsuzmuş.
Vallahi. Ondan bence az zaten bir tane araba almayı düşünüyorum.
Bunu satıp mı?
He. Oğlum benzin olmuş 23 TL. Ben nasıl idare edeceğim?
Abi boş ver ya. Biz bence bu senin arabayı satalım. Onun yerine senin aracı kaça satsak? 800'e 900'e satsak. Üstüne 100 bin 200 bin daha ekleriz. Güzel altına güzel bir araba çekersin.
Hayır öyle yapalım.
Nasıl?
Öyle yaparım. Oha ne oldu?
Abim.
Ölüme ne ara geçtin?
Bu arada seni geçtim.
Bu da benzin bitecek, yolda tarayacağım ben.
Vallahi ben iyi ki doldurdum ha.
Aynen. Benzin az işaret alarmı da çıktı.
Allah gazı kesiyorum ben. Burada dönüş var. Dönüşte kaza yapmak istemiyorum.
Ben motoru da kapattım.
<laughs> Motorda. Ey. Vallahi ben 230 filan 240 ile buralardan bir geçiyorum. İyi oluyor ya.
Hayır.
Benim araçla hız yapacaksın abi. Hiç böyle yavaş gitmeyeceğim. Basacaksın gaza uzuyor zaten.
Kadın öyle bir gittim ki. Yetişemiyorum artık.
Araba felç kaldı. Neyse kurtardık.
Aynen benzin de bitti.
Gel şuradan bir... Şuradaki benzinlikte seni bekleyeyim bari.
Diyemiyorum ki.
Sen neredesin ki? Abi nereye gittin? Üstten gelecektin.
Yolda kaldım.
Neyse abi bir şey olmaz. Çölün girişi nerede çölün girişi? Bakayım. Tamam çölün girişini buldum. Abi ben çölün girişinde seni bekleyeceğim, tamam.
Dayı ben diyemiyorum ki.
Neden?
<laughs> Yolda kaldım, bir haritadan bana baksana.
Bakayım. Nasıl öyle kaldın sen?
<laughs> Ne sorun ne ben söyleyeyim.
Benzinin mi bitti?
He.
Aa, abi dur o zaman. Bekle.
1000 TL yazsana la bana.
Ben ne?
Benzin alayım. 1000 TL yazsana bana, benzin alayım.
Atayım abi, ne demek? 1000 TL değil hatta. Dur. Sana 5000 lira atayım. Geldi mi abi?
Ne oldu? Ya ben böyle yavaş yavaş gidebilir miyim acaba?
Abi o kadar verdim, Allah Allah. Doldur işte deponu.
Yok, hemen paranı geri atarım ben.
Abi doldur. Allah Allah. Ayıp ettin ha.
Oo, değiyorum.
Ayıp ettin abi. Doldur deponu hadi.
Değiyorum bekle.
Tamam. Allah abi ben senin tam abi direkt çöle gidelim mi yoksa böyle dağlı taşlı yollardan geçe geçe mi gidelim? Uzun yoldan mı kısa yoldan mı yani?
Uzun yoldan gider.
Ne?
Uzun yoldan gider dayı.
O zaman rotamı hemen uzun yolun girişine çekiyorum aracı.
Beni bekle. Allah.
Hop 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 hop. Evet. Güzel.
Bekle.
Abi seni bekliyorum ben, hadi gel.
Tamam. Biraz etleteceğim seni.
Ama abi buralarda viraj falan var ha. Hızlı gitme yani, diyeyim ben sana.
Tamam ya. Şuradan.
Sonra vay efendim sen bana da bunu demedin bunu demedin deme bana.
Tamam dayı demem.
Oh bekleyeyim bari şurada motoru kapatayım.
Bakayım ne demiş, tamam.
Acaba abi ben bu arabayı satsam da başka araba mı alsam?
Bilmiyorum ki valla. Ben satma ya, araban güzel.
Bence de abi satmayayım be. Zaten çok yakmıyor ya. Yani yakıyor da senden az yakıyor en azından.
Tamam, devam et.
Asıl sen arabanı değiştir. Aha gelmişsin. Şaka söylemiyor da.
Söyledim ya.
Neyse git abi. Söylemedin.
Evet.
Ya da şöyle bir şey yapacaksın. Bu arabayı satacağım, bir tane gidip Volkswagen Golf Marka bir alacaksın. Ah.
Yok abi, Volkswagen Dodge diye araba mı var? <laughs>
Volkswagen Marka MK 1 diye bir araba var, ondan alacaksın. Ya bir tane Dolphin bir model ya.
O ne abi? Abi ben görmeyeli yeni arabalar mı çıktı Allah Allah.
Böyle bir tane araba alacaksın. 65 bin 65 bini, tamam mı? Ondan ne de ne masrafı var ne de şey.
Evet.
Sadece yolda kalacaksın oh.
İyi abi. Onlardan al bir tane istersen.
Ama araba değiştiriyor, herkes seninle alay eder diye.
Ya abi ne alay edecek arabanın alayı mı olur ya? Yapma etme.
Yemin ederim bu arabayı satarım ha.
<laughs> Adam gözüne koymuş. Aldığı gibi satmayı düşünüyor.
Dayı araba çok sağa sola ediyor. Çanta yanıma gelsene ya bir.
Aa. Allah dayı. Neredesin sen? Yoksun.
Valla araba sağa sola yapmaktan diyemiyorum. Beklesene orada.
Tamam dayı. Köşeye çektim yine bekliyorum seni. Oh be. Köşede yine oturdum bekliyorum seni abi. Yavaş yavaş gel işte. Bir dakika araba geri kayıyor.
<laughs> Ya tuşta mı bıraktın?
Ya yokuş yukarı. Yok yukarı durunca böyle.
Hareket etme. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup bildirim açmayı bir de beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Anneanne. Anneanne.
Edebileceğim bir şey var mı?
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Nasıl? Neyse desem. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Emek var yani. Değil mi Ahmetciğim?
Yani. İyi akşamlar.
Aynen.